Oh, dans pop A K one, cashback like Benjamin. Burada get telegram kontak, hard kick like Beethoven.
Bir, bir tek aydım taypar gibi vın vın. Sokaktan topladım en büyük hakkım. Hazırdır ekibim en manyağından. Kıvrandı sürtük zinciri taktım. Maske tam yüz bilirsin ortak. Sustalı keskin dosyalar artar. Bagajda tabarenk Louis V çanta. Hedef içine bir milyonu koymak. Gracias hard bass minigun no face. Sanki Taliban. Koğuşlar soğuk, mermiler sıcak kroşe. Sanki ben Van Damme. Gracias siga A C A B kat. Ayaküstü ters katliam. Kapattık yavrum her bir yanını. Sanki sol şerit otoban.
Dobu baby, tarzım seni deli etti.
Redisto bu baby. Sentetik kolektif. Yüzümüz gülmedi bir kere. Suçlu sen değil felekti. Sırtladık derdi tasayı her gün. AmacımHavaDeğilHedefKi. Çek çek çekeceğim on sekizde Mercedes. İşler değişti, sen de anlarsın. Eskiden mesajıma bakmazdın sen. Bir tur veririm belki yanlarsın. En gerek gibi dil vur şut en direkt. Rakip tanımam değil biri denk. Ölümden korkma Azrail'e pas. Zamanı gelince öldürmen gerek.
Ustalı keskin parlar ya, kan ateşi harlar ya. Bana paradan bahset çünkü sevmem angarya.
Düş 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 düştüm yere ters sanki takla. Viski kola mix tıpkı Gandalf. Tommy çanta içi dolu sentetik baldan tatlı sanki haram.